Merhaba, hoş geldin.
Nasıl yaptık değil mi?
Ne yaptı etti, allem etti, kallem etti. Kendi istediği düğün planını kabul ettirdi.
Gelin benim. Ben ne istersem o olur.
Neyse bir eksik kalmadı. Organizasyon şirketi her şeyi halletti. Bir tek gelinliğin kaldı kız.
Hı hı. Aslında düğünden sonra söyleyecektim ama şunun masumluğuna kıyamadım. Balayına ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne? Kesin hiç sevmediğim bir şeydir.
Tekneyle açılıyoruz. İspanya'ya kadar. Sana düğün hediyem.
Nasıl? Bizim tekneyle mi?
Evet.
İşte kesinlikle doğru kadınla evleniyorum.
Pişt pişt.
Balayından sonra nerede yaşamaya karar verdiniz?
Ya biz yalıda oturmanızı çok istiyoruz.
6 ay önce böyle düşüneceğimi söyleselerdi hadi yürü tımarhaneye derdim ama ben de yalıda yaşayalım diyorum. Dedem ve annem için. Tabii ki böyle bir şey için tek başıma karar veremem.
Ya bence o kadar iyi bir fikir değil. Yani o kadar insanla aynı evde yaşamak istediğimi zannetmiyorum. Özgür değilmişim gibi gelir bana. Tabii bol bol görüşmüş oluruz ama.
Ben büyük dedemle kalırım.
Canım.
Onun yalnız canı sıkılır.
<laughs>
Hadi Defneciğim göreyim seni. Şu babanı bir ikna et bakalım.
Akşam yalıda takılalım mı?
Ay çok güzel olur.
Derin de çağırırız.
Ya ben konuştum bugün. Ne bileyim biraz canı sıkkındı. Bir de sen arasana Pınar.
Merak ettim şimdi ya. Derincim ne haber?
Bir dakika, ben şimdi kahve falına bakacağım.
Ne yapıyorsun? Tamam tamam hemen hazırlanmaya başla. Akşam yalıda parti var. Ters bir durum yok değil mi? Peki tamam tatlım konuşuruz. Hadi bay bay. Gelmiyor.
Ben küçükken hep astronot olmak isterdim. Neil Armstrong için saatlerce dua etmiştim başına kötü bir şey gelmesin diye.
O kim Gülsüm teyze?
Ay'a ilk ayak basan astronot. Sen büyüyünce ne olmak istiyorsun Doğuş?
Eskiden yarışçıydım. Ama artık doktor olmak istiyorum.
Neden?
Annemi iyileştireceğim hep. Hiç hasta olmayacak.
Eminim annem bu habere çok sevinir.
Gülsüm teyze, sen annemle babamın okuldan mı arkadaşsın?
Babam geldi, babam geldi.
Dikkatli ol, düşeceksin. Baba.
Geldiğimizden beri sadece ben konuşuyorum. Eğer dışarıdan birileri bizi dinliyorsa benim sana nasıl vurulduğumu anlamışlardır. Bahar, ben sana aşık oldum.
Güven olmadan aşk olmaz Gökhan. Ben buraya geldiysem sadece nezaketen geldim. Yoksa gelişimi başka türlü adlandırmanı istemem.
Bana karşı bir şeyler hissediyorsun. Sakın bunu inkar etme.
Sen hayal dünyasına girmişsin. Benim sana karşı hissettiğim tek duygu öfke. Ben bir daha seni görmek istemiyorum.
Bunu istesen de başaramazsın ki. Bizi hayat buluşturuyor.
Ben bu tesadüf tanrısının biraz şaşı olduğunu düşünüyorum. Yanlış insanları karşılaştırdı. Bak Gökhan, prensipler benim için her şeyden önemlidir. Geçici şeyler için onlardan vazgeçemem.
Bahar, neden söylediklerin bana inandırıcı gelmiyor? Bahar bir saniye. Son bir şey daha var. Bahar. Bahar. Bahar.
Dur, ne yapıyorsun?